Dünyada her yıl yüz binlerce insan kanser hastalığına yakalanmakta, yaşam için büyük bir mücadele başlamaktadır. İlaçlar, tedaviler, umutlar. Ve tüm süreçteki en önemli konu hastalığın erken teşhisidir. Çünkü erken teşhis hayat kurtarır. Avrupa Birliği destekli Sıhhat Projesi kapsamında taramalar yapan mobil sağlık tırları göçmen durumundaki insanların bulunduğu bölgelere gelerek kişilerde herhangi bir belirti şartı gözetmeksizin kanser tetkik taraması yapmakta, şüphe içeren bulgulara rastlanılması durumunda hastayı ileri tetkik yapan merkezlere yönlendirmektedir. Temel hedef, erken evre teşhislerde yaşam ve yaşam kalitesinin korunması, ileride karşılaşılabilecek çok ciddi maddi ve manevi yüklerin önüne geçilmesidir. Dünya Sağlık Örgütü'nün tarama önceliği verdiği meme, rahim ağzı ve kalın bağırsak kanseri tespit çalışmaları tırlarda görev yapan uzman sağlık ekibiyle gerçekleştirilmektedir. Göçmen nüfusun yoğun olduğu bölgelere konuşlanıp optimum süreyle burada kalan mobil sağlık tırları, yakınlık, ulaşabilirlik
عندنا بسيارة
ve yüz yüze iletişim sayesinde otuz altmış beş yaş aralığındaki mümkün olan en yüksek sayıdaki insanı ücretsiz olarak taramaya tabi tutabilmektedir.
فهلا نحن كثير مرتاحين انه عملنا التحليل هذا وكثير ممنونين.
çevrede bulunan hastalarımıza birebir yüz yüze iletişim kurarak hizmetten faydalanmaları için tırımıza yönlendiriyoruz ve gerekli tetkikleri yapıyoruz.
Tabii insanlar burada ne yaptığımızı merak ediyorlar, gelip soruyorlar. Biz de onlara yaptığımız muayenelerden, tetkiklerden bahsediyoruz. Hastalığın sinsice ilerleyebileceğinden, belirti göstermeden de hastalığın var olabileceğinden bahsediyoruz. Burada yaptırdıkları bir tetkik hayatlarını kurtarıyor.
İllerde yer alan göçmen sağlığı merkezleri de kanser tetkik tarama hizmeti vermekle birlikte mamografileri çekilmesi gereken hastaları mobil sağlık tırlarına yönlendirmektedir.
نحن سوينا لك مسحة عنق الرحم، الحمد لله طلع طبيعي، وسوينا لك فحص براز للتحري عن دم الخفي طلع طبيعي. هلا ضل عنا.
Merkezlerimize başvuran hastalarımızın değerlendirmelerini yine bütün merkezlerimizde ve tırımızda sağlıyoruz. Kişide şüpheli bir bulgu ya da bir hikaye keşfedersek eğer kendilerini değerlendirmeye alıyoruz. Pozitif sonucu ya da şüpheli bulduğumuz bir sonuç çıkarsa kamu hastanelerine yönlendiriyoruz. İleri tetkik ve tedavilerini sağlıyoruz.
İşlemler, Türkçe ve Arapça olarak hazırlanan onam formunun kişi tarafından okunup imzalanmasından sonra başlamaktadır. Tırların içinde bulunan son sistem dijital mamografi cihazları vasıtasıyla meme kanseri taramaları yapılmaktadır. Yüksek görüntüleme kapasitesine sahip cihazlar, özel aparatların da yardımıyla detaylı tarama yapabilmekte, yaklaşık beş dakika süren bir işlemden sonra mamografi çıktısı elde edilmektedir.
Kullandığımız mamografi cihazları oluşumları tespit etmede yüksek başarı oranına sahiptirler. Ayrıca düşük X ışını doz tekniği ile radyasyonun etkileri minimumda tutulmaktadır.
Dijital platform üzerinden Ankara'daki merkezimize gönderilen filmler, uzman doktorlarımızca detaylı olarak incelenmekte ve bütün iş süreçleri Runlake yazılımıyla takip edilip yönetilmektedir. Dünya Sağlık Örgütü'nün taranmasını önerdiği diğer bir tür de rahim ağzı kanseridir. Hastalığın yüzde doksan dokuz nokta dokuzuna H P V enfeksiyonunun yol açtığı kanıtlanmıştır. Mobil sağlık tırlarında ağrılı olmayan sürüntü yöntemiyle yüksek steril ortamda numuneler alınmakta, kargo yoluyla Ankara Merkez Laboratuvarına gönderilmektedir. Alınan numunede hastalığa yüksek oranda sebebiyet veren H P V virüsü testleri çalışılmaktadır. Altın standart test olarak adlandırılan ve ileri teknolojiyi içeren sistem sayesinde sonuçların doğruluk oranı çok yüksektir. Tetkiki tavsiye edilen ve erken teşhis halinde tedavisinin mümkün olabildiği bir diğer hastalık da kalın bağırsak kanseridir. Kişinin kendine uygulayabileceği gayta numunesinin kit üzerine tatbikiyle dakikalar içerisinde sonuçlanan kalın bağırsak gayta testi basit fakat etkili bir tarama yöntemidir. Mobil tırlarımızdaki uzman sağlık ekibimiz tarafından uygulamanın anlatılarak sonuçların geri istendiği testin yanı sıra genel izlenim değerlendirilerek şüpheli durumlar tespit edilebilmekte ve hastalar ileri tetkiklere yönlendirilmektedir.
Gelen kişilerden kolon testi için etkili bir yöntem olan kit testini yaptırmalarını istiyoruz. Şüphelendiğimiz durum olursa onları bir üst merci olan birimlere sevk ediyoruz.
نرجو الاستمرار الفحوصات التي أجريتها في الشاحنة الصحية المتنقلة.
Eğitimli ve dil bilen çağrı merkezi personelleri söz konusu hastaları arayarak daha ileri düzeyde tetkik yaptırmaları konusunda hastaları sağlık merkezlerine yönlendirmektedir. Göçmen nüfusun yoğun olduğu illerdeki mobil sağlık tırları, teknolojinin getirdiği imkanları insanla buluşturmakta, erken teşhis ve tetkikler için programlarındaki takvim doğrultusunda faaliyetlerine aralıksız devam etmektedir. Erken teşhis hayat kurtarır.